Dur bak ne oluyor? Bak Excel'i kullanan bu gruba seni 750 TL'ye alayım diyorum. Ömür boyu diyorum. Sen gelmiyorsun arkadaşım. Ben daha ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle burası da ücretsiz grubumuz şurası. Hemen yasal iddia bayimize geçerseniz hepinizi ücretsiz alıyoruz. Ayrıca buradan da o 750 TL olan grubumuz var ya, ömür boyu bu videoyu izlediğin için ömür boyu sana 750 TL. Birlikte analiz et programına geçelim. Hemen arkadaşlar bugün pazar. Gayet iyi gidiyoruz grupta. Hani iki kombin veriyoruz. Biri geliyor, biri gelmiyor mesela. Arkasından Pablo bir kombin veriyor, patlıyor. Arkasına bir canlı patlıyor. Çok da güzel gidiyor. İşte başta gördünüz zaten grubun 600 kişi var grupta arkadaşlar. 1000 olduğunda bu kampanyalar bitecek zaten. Elimden geldiğince Instagram'da da paylaşımlar yapıyorum. Instagram hesabımızda takip edin mutlaka. Instagram hesabımızda hemen videonun açıklama kısmında var. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle kanalımıza şuradan abone oluyoruz. Bir 20.000 kişi olmamız lazım artık. Bu videoya da bir 200 beğeni lazım. Pazar günü videosu herkes izler. Hadi arkadaşlar bir 200 beğeni, bir abone ol, bir yorumla. Bugünün maçlarından gerçekten çok özel bir liste çıkardım arkadaşlar. Birlikte analiz edeceğiz. Ancak ben gruba kupon verdiğim için öncesinden hazırladım. Hemen birlikte analiz ete geçiyorum. Biliyorsunuz ki açılış oranları bunlar. Şunu da şöyle artık bunalıma sokacak bu beni. Burada dura dura şu tarafa kaydırayım en iyisi. Heh, böyle dursun ya. Bir de kameramıza bakalım ne tarafta. Kameramızı da kendimizi de, yani kameramızı derken kendimizi de buradan bir buraya alalım. Arkadaşlar kapanış oranı çekerken bu tarafa bu tarafa geçiş yapıyorum. O yüzden oluyor. Şimdi birlikte analiz etti arkadaşlar. Sabah maçlarıyla başlayacağım. Hızlı hızlı gideceğim. Sizler zaten durdurarak yapabiliyorsunuz. 11 civarında bu videoyu sizlere vereyim ki pazar gününüz iyi geçsin. Umarım çok da iyi olacak. Büyük liglerle devam edelim. Udinese Cagliari ile ben son 10 günü işaretledim. Bu maç çok güzel çıktığı için ben de sizler de bir bakın istedim. Udinese Cagliari maçında arkadaşlar 2.5 altını görüyor musunuz? Full gelmiş. Ha bu maç 2.5 alt gelir mi? Sürprizi de 0'dan 1 gelir mi? Bir inceleyin, bir takip edin. Bir de maçları mutlaka yorumlayın arkadaşlar yorumlarda. Sizlerden de yorum bekliyorum. Böyle mi devam edelim? Farklı mı gidelim? Neler yapalım? Biraz destekleyin, yorumlayın yani. Devam edelim. Udinese Cagliari saat kaçtaydı Udinese Cagliari? 1.30'da arkadaşlar Türkiye saatiyle. Şu an zaten saat burada 2.30.
Burada 4 saat ileride olduğumuz için Tayland'da biraz sıkıntı oluyor. Ben video akşam oluyor, videoları çekmeye çalışıyorum falan, zorlanıyorum ama elimden geldiğince en iyi sonuçları vermeye çalışacağım sizlere. Devamında İsveç var. İsveç'e bir bakalım. Büyük liglerden analiz yapalım ki arkadaşlar çabuk çabuk geçelim. Burada çok maç var. Çok maç olduğu zaman ben sıkılıyorum. Çok sonuç çok çıkarsa. Direkt Almanya Bundesliga'ya gidelim. Bundesliga 2'de bakın Arminia Bielefeld maçı var arkadaşlar. Bielefeld maçına baktım. Schalke 04 ile oynuyor. Son Ekim ayında da oynanmış maçlar var. Şuradan baktığınızda 2.5 üstü çok tatlı duruyor Arminia Bielefeld Schalke'nin. Bu ikinci maçımız olsun. 2.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz bu maçta. Bir de şunu söyler misiniz bana? Ben tam geçerken şunu da sorayım size. Her gün bir tane shorts video çekip bir tane kombin paylaşalım mı? Yorumlarda belirtin. Bakın bir shorts çekeceğim. Bu videoların dışında bir short çekeceğim. Kısa, sadece kombin olsun mu? Hani bildirimleri açıp anında geldiği zaman görebilmeniz için shorts'ta bir kombin çekelim mi? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Arminia Bielefeld maçında 2.5 üst dedik. Devam edelim. Fürth Hannover maçı var. Üçüncü maç. Fürth Hannover. Bu maçta da arkadaşlar karşılıklı gol var tercihi güzel duruyor. Ancak ben burada Depp'in ilk yarı golünün tercihine gittim. Güzel bir oranı vardı. Depp ilk yarı gol atar. Hannover. Sizler de deneyebilirsiniz. Eğer isterseniz diğer sonuçları da görüyorsunuz zaten. Bu üçüncü maçımızdı. Devam edelim. Başka ne var? Magdeburg maçına bakalım. Almanya Bundesliga'da. Magdeburg'a bakalım. Burada bir sonuç yok arkadaşlar. Hızlı hızlı geçmek için arada diğer maçları da bakalım. Aue'ye bakmayalım çünkü ben çıkarmamışım. Anderlecht geçtik. Kasımpaşa Konya geçelim. Türkiye Ligi'nde sıkıntı çıkabiliyor. Sevmiyorum. Vejle Nordsjælland maçına bakalım. Vejle maçına bakalım. Saat kaçta? Vejle maçında da ekstra bir durum yok. Vejle'yi de geçiyorum. <clears throat> Daha sonra Randers Viborg maçı var arkadaşlar. Randers Viborg maçı. Ben bu maçı değerlendirdim. Randers Viborg maçında arkadaşlar oynanmış karşılaşma sayısı 9. 9'da 8'i 2.5 üst gelmiş. Var da gelen var. Bir de 4-5 gol gelen de var. Yani ben burada 2.5 üst tercihini değerlendirdim Randers Viborg maçında. Değerlendirmek isteyenler ekranda diğer sonuçları da değerlendirebilir diyorum. Devam ediyorum. Lask maçı var arkadaşlar. Hemen arkasında Lask maçına geçeyim. Hızlı hızlı.
Evet. Ben bu maçı çok sevdim. Çok da banko duruyor arkadaşlar. Dün de böyle bir maç vermiştim. Geldi. Lask Hartberg maçında toplam oynanmış karşılaşma sayısı 14. 14'te 14 deplasman gol atmış. Herhalde bunda da patlamaz diyorum ya. Yani patlamaz. Dep gol atar. 1.40 civarı bir oranı var arkadaşlar iddaa.com'da. Hani videonun başında dedim ya, yasal iddaa bayimiz. Arkadaşlar şimdi anlaşılmayan bir şeyi de hemen açıklayayım. İddaa.com Türkiye'nin en yasal sitesi. İddaa bayilerini yani toplamışlar. İddaa.com'da yasal olarak şey yapıyorlar. Bayi kodunu giriyorsunuz. Yasal olarak oynayabiliyorsunuz. Yani iddaa bayilerine artık insanlar çok gitmediği için, online yaptıkları için iddaa.com var. Yani Türkiye'nin en yasal sitesi. En yüksek oranlı sitesi. Ya geç arkadaşım, geç iddaa.com'a bizim bayimize. Geç. Gel bizim de VIP grubumuza, ücretsiz olan VIP grubumuza. At bana WhatsApp'tan bilgini. Alalım seni. Birlikte kazanalım. Ha, Excel grubunda ne veriyorsak evet orada vermiyoruz ama Excel grubu da sana 750 TL dedik. Ömür boyu hem de. Bu videoyu izleyen herkese. Hadi görüşürüz. <laughs> Devam edelim. Arkadaşlar Hartberg'de gol verdik. Deplasman golünü verdik. Feyenoord Utrecht maçına bakmaya gerek yok. Viking Brann maçı. Evet, bunu da değerlendirdim arkadaşlar. Hoşuma giden bir maç bu da. Viking Brann maçında arkadaşlar ben 2.5 üst tercihiyle KG var tercihlerini değerlendirdim. Akşam Rosenborg maçı da var. Bakın aynı saat olmadığı için, aynı lig olabilir. Aynı saat olmadığı için bakın ilk yarı 1.5 üstüne bakın, 2.5 üstüne bakın, varına bakın, hatta 4-5 golüne bakın. Sürprizde Viking Brann maçında 4-5 gol değerlendirilebilir arkadaşlar bence. Sizler de idealde 2.5 ve var değerlendirilebilir. Rosenborg Sarpsborg maçında da aynı akşam saat 20.15'te. Zaten ekranda maçları da şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz. Tam net şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz, paylaşabilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Yorumlayın zaten arkadaşlar. Bir beğeni, yorum bu kadar zor olmamalı. Emek veriyoruz. Viking maçından sonra yine sevdiğim bir maç var arkadaşlar. Onu vereceğim sizlere. Everton maçını çok sevdim. Çıkan sonucu çok sevdim. Burada birlikte analiz ediyoruz ama ben genelde sonuçları da söylemeye çalışıyorum. İngiltere Premier'de Aston Villa maçına da o ara bir bakalım. Aston Villa'da pek sonuç yok. Tabii siz ekranlarda değerlendirmek istediğiniz bir şey olursa değerlendirebilirsiniz. Şimdi Everton maçı var. Bu maçı da çok sevdim. Az maç çıksa da var ve 2.5 üstü çok güzel duruyor arkadaşlar. Everton Crystal Palace saat 4'te. Bence değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Hemen arkasında bir tane sürpriz çıkarmışım. Pisa maçını çıkarmışım. Bologna Pisa maçını. Bu sürprizde ne çıkardım? Hemen bir şey yapalım. Ha, bir tane maç çıktığı için 0'dan 1 çıkardım sürprizini. Denenebilir. Dün oynanmış bir maç çünkü var.
Sonrasında Fiorentina'da bir şey yok. CSKA Moskova maçına baktım. Spartak Moskova, CSKA Moskova maçına baktım. Diğer maçları sizlere özellikle bu turda göstermiyorum. Pazar günü biraz daha hızlı geçin. Güzel sonuçlar alın ve çok maç sonuçları çıkartalım diye. 2.5 üst tercihini değerlendirdim arkadaşlar. Rusya'da güzel de bir oranı var. Bence inceleyebilirsiniz. Var ve üst nasıl duruyor görüyorsunuz. 16.30'da CSKA Moskova, Spartak Moskova maçları. Devam ediyorum. Hemen bir tane daha çok sevdiğim, aslında hani şu şey derler ya, bu ev araba sat yok yatarsa tanga giyerim maçı. Yatarsa tanga giyerim maçı var ama ben tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Öyle bir şey de demeyeceğim. Çünkü niye? Gördüğünüzde siz de diyeceksiniz ki aa gerçekten doğruymuş. Maç kaçta? 18.15'te arkadaşlar. 18.15'te. Sırasıyla gittiğim için bu yatarsa tanga giyerim maçı. Tabii ki ben <laughs> öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Monaco Nice maçı. Gördüğünüzde siz de anlayacaksınız. Toplam oynanmış karşılaşma sayısı 11. 11'de 11 2.5 üst bitmiş. Patlar mı bilmiyorum. Hani o çünkü Ekim ayında 1, 2, 3 maçta oynanmış. Onlar da 2.5 üst bitmiş. Ama Ekim ayında yani bayağı 1-2, 3-2, 3-2, 3-2. Bakın bu maçın skorda da 3-2 belki. Yani öyle bir şey düşünebilirsiniz. Bu maç çok güzel bir maç. Umarım patlamaz. Çok güvendim çünkü ben bugün bu maça. Hatta bizim bir kasa grubumuz var. Orada da yüklü şekilde aldık yani bu maçı. Bu maçı alırken şunu da unutmayın. Bu videoyu izliyorsan sana 750 TL bu Excel'ler. 11 tane maç patlamamış. Şansımıza patlarsa nasip artık. Monaco Nice maçı saat 18.15'te. Devam edelim. Sonra ne maçı çıkarmışız? Napoli'ye bakalım. Napoli kaçta? 19'da. Napoli'ye bakalım arkadaşlar. Napoli 19'da. Napoli, Napoli, Napoli. Evet. Napoli Genoa maçına bakıyoruz arkadaşlar. Güzel de bir maç. Yine 2.5 üst tercihini değerlendirdim. Var ve 2.5 üst, işte evin 1.5 üstü. Gerisi tercihler sizin. Ben genelde bu filtrede alt üste gidiyorum. Bilginiz olsun. Daha sonraki maç Napoli'den sonra Göztepe maçı var. Ancak o şey çıkardım onu. Rosenborg Sarpsborg'u verdim zaten. Şu Frederica maçı var arkadaşlar. Saat 21'de. Burada da bir sürpriz yapayım size. Yani gelir gelmez bilmiyorum. Sürpriz olarak denemenizi istiyorum. Kaçta maç? 21'de. Frederica Brøndby. Danimarka Ligi'nde arkadaşlar saat 21'de. Ben bu maça 1'den 2 dedim arkadaşlar.
Yani birkaç filtreden analizden sonra birden 2 çıkardım. Şimdi bu filtreyle gösterdiğim için bu filtrede açtım. Fredrika Brøndby maçını sürpriz olarak 1'den 2 şeklinde değerlendirebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Videomuz güzel oldu. Bu videoyu bu tarzda istiyorsanız lütfen belirtin. Videonun başındaki bayimize geçmeyi unutmayın. Ücretsiz için. Bu videoyu da izlediğin için şuradaki numaradan WhatsApp'tan yaz. 750 TL gruba gel. Artık bir abone ol, beğen, bir destekle ya. Bir destekle çok güzel işler olacak. Çok güzel olacak. Görüşürüz.